Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika. Size hayaller artı hayatlar çekeceğim. Evet arkadaşlar, bugün size bir hayaller artı hayatlar çekeceğim. Hemen başlayalım. Telefon hayaller. Ay şu iPhone 6s'i çok seviyorum ya. Annem almış. Yani kılıfım da pütürcüklü iPhone 6s. Pembe. Hayatlar. Yazı yazamıyorum. Ellerim sığmıyor. C Eren. Ceren. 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 Mesaj gel. Kalem kutu hayaller. Kalem kutucuğum, seni çok seviyorum. Beni bırakıp gitme olur mu canım kalem kutum? Canım benim. Oh. Ay çantada olabiliyor. Kalem kutum çok hoşuma gidiyor. Hayatlar. Neden ben? Allah'ım. Bana şuradaki avanak kız gibi bir tane daha kalem kutu nasip etsen. Güzellik hayaller. Ay, bugün saçım biraz fazla güzel, farkındayım arkadaşlar. Ya fön çekecektim de zamanım olmadı. Yani bu kadar kuaföre gittim geldim. Ama bu kadar güzelleşebildim. Biliyorum sizin için de biraz az ama benim için gerçekten çok az. Sizin için biraz fazla. Benim için yani bu güzellik ya sınırın yani 700 bin mililitre yani ötesinde yani. Ne bu güzellik ya. Biraz çirkin olayım. Oo. Hayatlar. Saçım güzel bence ya. O kadar bağladım ettim geldim. Saçım güzel, ben beğeniyorum ya. Allah Allah. Şirinken hayaller. Anladım. Sevgi varlık yeter bize. Kimse üzülmesin dünyada. Tek bir can bile gitmesin. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben bu basında çok seviyorum. Ben bir iner bakalım.
Kafam açıldı. Hava atmak hayaller. Kanka biliyor musun, dün bir tane şey aldım. Barbie bebek aldım. Yanında bize 40 paket 20'li bize aldım. Bir de üstüne üstlük 7000 küsür de miniş aldım. Oh, biraz fazla oldu. Ben de farkındayım ya. Şekerim de yani. Oyuncak icabı diyelim. Annem odama ranza aldı. Neler neler aldı şekerim. Oha kanka. Oha kanka. Nasıl aldı onu? Kanka. Benim annem bana bir tane miniş almıyor. Kanka. Hayatlar. Kanka biliyor musun, ben 2 tane mini set aldım. Yanına 7 tane 29'lu cicimizi aldım. Pardon 39 mu? 49'lu aldım. Yanında bana şey var. 7000 tane Monster biraz söylemesi mümkün değil de şey yani. Söylemesi mümkün değil de. Muz. Bir şey aldım da adını unuttum ya. Neydi adı? Ay, ne uydursam acaba ya? Bu sabah hemen. Kandıramazsın beni. Bok inanırım ben sana. <laughs> Yine uyduramadım yalan. Saç modeli hayaller. Ay bugün saçım yine çok uzun ya. Kısa saçları acıyorum var ya. Hayatlar. Keşke saçım uzun olsa ya. Saçımı taramama gerek yok çünkü saçım kısa. Bir tane toka.